Tekrar Bizans'a karşı Tebük Seferi. Hazreti Peygamber Mekke fethinden Medine'ye döndükten sonra ancak sekiz ay kadar büyük bir savaş ve sefer şartlarından uzak kalabildi. Mute Savaşı'nın üzerinden henüz bir yıl geçmişti ki Bizans'ın Müslümanlara karşı savaş hazırlıkları yaptığı haberi geldi. Bizans yönetimi, Hazreti Peygamber'in giderek artan gücünün kendileri için büyük bir tehdit oluşturduğunu, Arabistan'ın kuzeyinde kendilerine bağlı bulunan Gassanilerin başkente ulaştırdıkları raporlardan öğreniyordu. Muhtemelen bu nedenle bir saldırıya kalkışmıştı. Hazreti Peygamber haber üzerine çevredeki müttefik kabilelere savaş hazırlıkları yapmaları isteğini iletti. Diğer savaşlardan farklı olarak Rumlar üzerine yapılacak bu seferin hazırlıklarını çok önceden haber verdi. Böylece katılımın fazla olmasını istiyordu. Sefer hazırlıkları sırasında Osman bin Affan başta olmak üzere birçok sahabe İslam ordusunun donatımı için ciddi katkılarda bulundu. Osman bin Affan bin adet binek hayvanı verdiği gibi her birine birer altın harcayarak on bin askeri donattı. Abdurrahman bin Avf ve Talha bin Ubeydullah yüklü miktarda bağışta bulundu. Ömer bin el-Hattab mal varlığının yarısını, Ebu Bekir de tamamını bağışladı. Hemen herkes elinden gelen gayreti gösterip İslam ordusuna yardım yarışına katıldı. Bu savaşta Müslümanları bekleyen bazı zorluklar bulunmaktaydı. O dönemde Hicaz bölgesinde şiddetli bir kuraklık vardı. Ürünlerin hasat mevsimi gelmişti. Mevsimin yaz olması nedeniyle sıcaklar çok şiddetliydi. Şam bölgesine yaklaşık yedi yüz kilometrelik bir yol vardı. Bütün bunlara ilaveten karşılaşılacak olan düşmansa Bizans'tı. Engellere rağmen Hazreti Peygamber yapılan hazırlıklardan sonra otuz bin kişilik bir orduyla yola çıktı. Ancak bu savaşa katılmayıp bahaneler ileri süren bir grup münafık Abdullah bin Übey ile beraber Medine'nin çıkışında ordudan ayrıldı. Bazı sahabiler de çeşitli bahaneler ileri sürerek bu savaşa katılmadılar. Müslümanlar uzun bir yolculuğa çıktılar. Meşakkatli bir yolculuktan sonra ordu yedi yüz kilometre uzaklıktaki Tebük'e vardı. Fakat ortada bir düşman ordusu yoktu. Hazreti Peygamber Tebük'te birkaç hafta kaldı. Bu sırada İslamiyet'e davet amacıyla batı istikametinde çok geniş bir sahaya yayılan, çoğunluğu Hristiyan ve bir kısmı Yahudi olan Cerba, Eyle, Ezruh, Makna ve Maan'a birlikler gönderdi. Onların temsilcileri gelip İslamiyet'i kabul etmeyeceklerini ancak vergi, cizye ödeyeceklerini bildirdiler. Böylece can, mal ve inanç hürriyetlerinin güvence altına alınması şartıyla İslam devletinin tebaası olmayı kabul ettiler.
Hazreti Peygamber bu yerleşim merkezlerinin her biri için birer antlaşma metni yazdırıp kendilerine verdi. Bu arada Halid bin Velid'in kumandası altındaki dört yüz kişilik askeri birlik Irak yolu üzerinde önemli bir merkez olan Dumetül Cendel'e gönderilmişti. Halid, Dumetül Cendel kalesini ele geçirdi ve Müslümanlara düşmanlık eden Hristiyan emiri Ukeydir bin Abdülmelik'i esir alarak Hazreti Peygamber'e getirdi. O da Ukeydir'le cizye ödemesi şartıyla bir anlaşma yaptı ve onun memleketine dönmesine izin verdi. Neticede Dumetül Cendel halkının da cizye ödemek suretiyle İslam devletinin hakimiyetini kabul etmesi sağlandı. Kuzey Arabistan'ı İslam hakimiyeti altına alan bu gelişmelerin ardından Medine'ye dönüldü. Hazreti Peygamber'in bizzat katıldığı son gazve olan Tebük Seferi, Müslümanlar için ciddi bir sınav olmuş, zor bir zamanda yapıldığına işaret eden ayetten hareketle sefere katılan orduya zor zamanların ordusu anlamına gelen Ceyşül Usra, gazaya da Gazvetül Usre, zorluk gazası denildi.